Tabii, yani geçen bölümde dediğiniz gibi bir değerlendirmiştik yeni yatırım teşvik sistemini. Şimdi onun tabii uygulamaları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Başvuruların toplanmasıyla alakalı takvim belli oluyor. Süreç biraz daha netleşiyor. Bunlardan bir tanesi de bu ay içerisinde önemli bir gelişme oldu. Yerel kalkınma hamlesinin başvuru çağrısı başlatıldı. Yani artık firmalar başvurabiliyorlar. Eylül sonuna kadar bir ön başvuru yapabilecekler.
Hı hı.
Şimdi burada geçen de bahsetmiştik aslında bu yeni yatırım teşvik sistemindeki önemli gelişmelerden bir tanesi. Çünkü burada kalkınma ajansları biraz daha sürece dahil ediliyor. O ilin kalkınması için öncelikli alanlar varsa onlar biraz daha ön plana çıkarılıyor.
Hı hı.
Değerlendirme sürecinde yine Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü burada aktif bir rol oynuyor. Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olan.
Hı hı.
Dolayısıyla her bölge kendi ihtiyaçlarına göre, kendi önceliklerine göre biraz daha katılımcı. Yani aslında yerel otoritelerin daha fazla katılımcı olduğu. Çünkü Kalkınma Ajansı'nda biliyorsunuz vali, belediye başkanı, ilgili illerin sanayi odası, ticaret odası, bunların hepsi aktif, aktör konumunda.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla biraz daha aslında bu sistemde yatırım teşvik belgesine daha yerel katılım arttırılmış oldu. Şimdi burada şöyle bir durum var. Firmalar ilgili bölgelerde, şimdi onun bir listesi yayınlandı. Her ille alakalı farklı yatırımlar var. Biz burada hani örnek olarak en büyük illeri biraz dahil ettik. En fazla sanayinin geliştiği illeri diyelim. Burada her ilde 4 başlık belirtildi ve bu 4 başlıkta eğer buna giriyorsa tabii bir diğer koşul şu: ya komple yeni yatırım veya mevcut yatırım kapasitesini en az %75 ve çalışan sayısını en az %50 arttıran yatırım.
Hı hı.
Yani eğer mevcut bir yatırımınız varsa onu büyütecekseniz en az bu kadar büyütmeniz lazım. Veya komple yeni yatırım olursa bu şartlara gerek yok. Yani yeni yatırım yapacaksanız sıfırdan. Burada şu dikkatimizi çekiyor. Şimdi burada tabii şeyi tam bilemiyorduk. Geçen burada strateji nasıl izlenecek bunları tam bilemiyorduk. Şu an biraz bunu görmüş olduk. Burada hibrit bir yöntem uygulandığını görüyoruz. Bir, her ille alakalı o ilin bölge planında hedefler var. Tabii mesela İstanbul'da yaratıcı endüstrinin geliştirilmesi. Yani İstanbul'da biraz daha hani üretim altyapısına dayalı işte konvansiyonel yatırımların değil, biraz daha tasarımla katma değeri yüksek yatırımların desteklenmesi söz konusuydu. Bunu zaten burada yansıyan sektörlerde de görüyoruz. İşte simgesel mimari yatırımlar, tasarım, moda ve kreatif üretim atölye yatırımları gibi. Bunun dışında bazı illerde hem böyle genel ifadeler, mesela Kocaeli'de atık geri dönüşüm tesisi biraz daha genel. Bu bölge planıyla da uyuşuyor. Ama mesela rulman üretim tesisi gibi veya işte cam elyaf ile takviye edilmiş termoplastik levha üretimi gibi biraz daha spesifik. Muhtemelen şöyle tahmin ediyorum. Mevcut ilde şu an zaten görüşülen büyük yatırımlar var. Yani kalkınma ajanslarıyla yatırımcıların birebir görüştüğü büyük yatırımlar var. Biraz da bu yatırımları hızlandırmak için de bir yöntem olarak, bir enstrüman olarak kullanılmaya başlandı gibi. Dolayısıyla burada bir hibrit yöntem. Hem bölgenin genel anlamda hangi dikeylerde yatırım yapması isteniyorsa genel bir yaklaşım var. Bunun haricinde de biraz daha o ilde yapılacak daha spesifik sıcak yatırım görüşmelerinde hızlandıran bir rol oynuyor gibi gözüküyor. Burada daha önce de söylemiştik. İlk defa makine ekipmana %25 civarında bir hibe var. 240 milyon TL'ye kadar çıkabiliyor hibe. Burada bu da çok önemli bir destek. Yani bir başvurunuzda siz 200 milyon TL civarında bir hibe desteği alabiliyorsunuz. Makine ekipmanın %25'i kadar. Bu da diğer tabii teşviklerin yanında gümrük vergisi, damga vergisi, işte SGK işveren primi desteği, işte kurumlar vergisi dediğimiz gibi faiz desteği olabiliyor. Yani makine ekipmanda ya faiz desteği alabiliyorsunuz ya da hibe alabiliyorsunuz. Arazi tahsisi olabiliyor. Mesela bu arazi tahsisi konusunda da bir gelişme var. Bu artık Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'nün biraz uhdesine verilmiş. Yani biraz geçen bölümde de galiba biraz bahsettik. Yani bu arsa ile alakalı problemlerin biraz çözülmesi için bazı bürokratik kolaylıklar deneniyor gibi geliyor. Bakalım etkileri ne olacak?
Evet. Yani şeyleri, başlıkları görünce gerçekten böyle çok spesifik geldi. Bilmiyorum, daha önceden başka, daha önceki yıllardaki teşvik yapıları içerisinde bu kadar spesifik ve böyle ayrıştırılmış şekilde tekrar etmeyen başlıklar çok var mıydı, oluyor muydu ama şu an baktığımda mesela yani her biri bambaşka ve çok spesifik noktalar. Tam da şey soracaktım. Yani mesela Ankara'ya neden işte havuçtan beta karoten ve bitkilerden katma değerli gıda takviyesi üretimi Ankara'ya niye böyle bir şey düşüyor? Yani bunun mesela planlaması nasıl ortaya çıkmıştır diyecektim. Siz aslında bir küçük bir sinyal vermiş oldunuz orada. Yani ufak bir böyle muhtemeldir diye bir bilgilendirmede bulunmuş oldunuz.
Orada muhtemelen buna dair yatırımlar söz konusu, bu işleri de hızlandırmak ve aslında bir yandan da sanayi tarafında destekler şey olsun diye, yani bir şeyler yapılmaya çalışılıyor, biz de bir yerinden tutalım gibi bir yaklaşım da belirli noktada var anlaşılan.
Evet, muhtemelen bir büyük yatırım görüşmeleri sürüyor şu an. Öyle bir gündem var diye tahmin ediyorum. Yani bu kadar spesifik olması bununla ilişkili olabilir.
Anladım.